Bakın sevgili arkadaşlar, bu Amerikalılar var ya, yeni bir teknoloji geliştirmişler. Bir tane demir çubuk bulmuşlar böyle, yukarıdan aşağı bırakıyorlar, 7,5 şiddetinde deprem yaratıyorlar. Daha ilginç bir şey söyleyeyim mi? Aynı metali top şekline getirmişler, yine böyle uydudan bırakacaklar, dünyayı delecekler. Dünya nefes alacak, evrende böyle savrulacak. Bakın aynen bu örnekteki gibi, bak, bak bu dünya delindi gitti, savruldu. Uyanın uyanın.
Of.
Oğlum.
Elim çok ağrıyor lan benim.
Lan iyi misin?
Bak bak.
Söyle bana işte.
Gidiyorsun sen sebepsiz, bir vedasız, sessiz sessiz, koca bir aşk.
İran kraliyetinde güzelliğin sembolü olan Prenses Kacar, reddettiği 13 erkek canına kıydı. Bizim depocu Ahmet abiye benziyor. Kacar'a bak sen. Bu reddetse ben de canıma kıyardım. Canına kıyan 13 kişi. Ha babam sınıfı turum hayli değil mi bu ya?
Çünkü bunlar amın ne olduğunu daha bilmiyorlar. Ya bir erkek kafayı amla bozar mı ya? Böyle bir psikoloji olabilir mi ya?
Hocam ben geldim.
Vay Furkan hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Nerelerdeydin ya?
Hocam 3 aydan beri gelemedim de.
Seti bitireyim hemen konuşalım.
Tamam hocam. Of hocam bekliyorum. Of. Hocam çok özlemişim. Of hocam.
Oğlum bu nasıl bir
Bir sevgilin var mı şu anda?
Var. 5 yıldır var.
Nasıl bir kız?
Ne yapacaksın abi, iyi bir kız.
Yani motor mu? Nasıl bir model?
Sevgilim var mı diyor, motor mu diyor ya. Böyle bir şey olamaz abi ya. <laughs> İyi bir kız.
Oy senin gelişine kurban olayım ben. Oy senin süsüne kurban olayım ben. Oy ben senin gülüşüne kurban olayım ben. Allah'ına kurban olayım ben.
Aslında lan biz aslında sen beni Almanya'ya götürebilirsin ha.
Getirebilirim.
Vallahi ama bizim formülete icabı evlenmemiz lazım o zaman.
Olur. Ama sonra boşanalım, okey.
Boşalırız yani. Ben boşalırım sana, hiç merak etme.
Trabzonspor YouTube kanalında Elon Musk canlı yayın yapıyor, kanalın adı Tesla olarak değiştirildi. TS bu sefer gerçekten de batıyor galiba. Şifreyi 2011 kupası 1234 mü yaptınız? Yok kanka, ben onu denemiştim, o değil. Yayın TS'nin şampiyonluğundan daha çok izleniyor. Benim rüyaların saçmalık seviyesi. Parasızlıktan kanalı satmışlar.
Uzaklarda bir yerlerde bir anda senden makas alacağım, bana hayran kalacaksın. Elinden tutacağım pırlan.
Zaten yürüyorum taraflara, arkamda alem. Koklamış gülü ve kurumuş zaten. Yokla bak, cevabı alacağım aynen. Koltuklar full, arabada gaz pedal, oltayı
You talking money, need a hearing aid. You talking about me, I don't see a shade. Switch on my side, I take any lane. Switch on my core, I kill anything. Look what you got.
Osmanlı'da 1453 yılında Twitter olsaydı nasıl tweetler atılırdı?
Haliç'e zincir çekildi, RT yapalım. Herkes işini gücünü bıraksın ve hemen İstanbul fethetme kombinime baksın.
Ustam Yeniçeriler sarı kula istiyor. İstanbul'u fethettiğimiz videoyu YouTube kanalımızdan izleyip beğenmeyi unutmayın. Fatih Sultan Mehmet profil fotosunu güncelledi. Gemileri karadan yürütemezsin diyenler utanır mı? Sanmam.
Kızlar Fatih İstanbul'u fethedeceğim diye evden çıktı, sizce aldatıyor mu?
Şimdi arkadaşlar yangın tüpünü ağzımın içine boşaltacağım.
Sen kimsin lan? Ne yapıyorsun lan? Sen kime vurduğunu biliyor musun? Kimsin lan? Tanıt bakalım kendini. Bak ben biraz deli biraz da manyak biri. Sütten ağzım yandı diye ineğin boğazını kestim.
Aynen aynen. Aynen.
Olursun dünyam yerinden. Yak beni de beni.
No tomorrow, I find it kinda sad.
Millet gece flörtleriyle falan mesajlaşır, ben Kanal 7'yi açtım ağlayarak Hazreti Yusuf izliyorum, az önce kuyuya attılar ama koyayım çok kötü oldum. Adam DM'den spoiler verme daha izlemedim yazmış, ama kodumun çocuğu Kur'an'da geçiyor olay.
Gel koy.
Simba. Good boy. Good boy Simba. Simba.
Babamın sabah namazına kalktığı saatte jartiyerli cadı kostümümle eve giriyorum, Allah ıslah etsin. O ne ki, annem odasında Kur'an okurken eve erkek atmıştım, çocuğu dolaba saklamıştım.
Güzel namussuzsun.
Nida anneannesi yeme beni. Annem beni yeme beni. Yeme ya. Ya yeme lütfen. Lütfen. Ya yeme. Tamam, teşekkür ederim. Annem de beni hep böyle besler. Tamam. Yanında duracağım. Yeme beni. Yanında duracağım. Aptal orospu çocuğu. Ben bu oyunu gerçekten oynamayacağım.
Yeah, drinking dope, turn me to a superhero, yeah.
Her günü duman ettim Angarya'da. Hep yanda bekledi anne baba. Sen beni almayıp da kaçmadın ha. Gerçekten üzgün bugün.